Merhaba.
Merhaba. Aleykümselam.
O zaman hemen kasmaya başlayalım. Evet, takım böyle. Zaten botlar geliyor. Hemen kasarız. Amacım yirmi sekiz bin kupaydı. Hemen al. Tam bunu attık.
Kapat şunları kapı.
Ve golümüzü attık. İlk maçımızı kazandık. Şimdi hemen buradan kupamızı aldık. Çok güzel. Hemen bir maçta oynayalım. Evet arkadaşlar, takım böyle. Hemen gol atacağım. Hop.
Dondur şunları hop. Gebert.
Tamam. İlk golümüzü attık. Ve arkadaşlar ikinci golümüzü de attık. Hem bu da maç bitti. Çok hızlı kazanıyoruz zaten botlar. Kupa şöyle. Şimdi yirmi yedi bin sekiz yüz on bir kupa olduk. Amacımız yirmi, yirmi sekiz yok yirmi yedi bin dokuz yüz olmak. Hemen karşı takım böyle. Pro noob olsa da sıkıntı yok, biz yeneriz.
Hep de hackleri kapatıyorum lan.
Ve arkadaşlar golümüzü attık. Çok güzel. Şöyle hemen kasıyoruz.
Bekle kutu açıyorum.
Tamam, hemen aç. Hazır ver. Sonra. İnşallah arkadaşlar bugün yirmi sekiz bin olurum. Hayalim yirmi sekiz bin. Aslında otuz bin olursam bana göre çok güzel olur. Artık böyle B S videoları gelir.
Keşke ben de elli bin olsun.
Yasin'e elli bin yapmak için like atmamız gerek. Ve bu golü attık.
Bir yüz like.
Yasin'e elli atmanızı istiyorsanız on like gelsin.
Evet, on like bile yeter. Böyle. Ama hemen kazandık zaten arkadaşlar. Bunu da aldık. Kaç olduk? Hemen çok güzel. Şimdi prolar gelmeye başlayacak. Eğer pro gelirse bu maç, diğer tur gene az kupalı karakter. Evet, pro geldi. Yasin.
Hı.
Şimdi e, adamları kapat, tamam mı? Ne, yap ne yapacağını biliyorsun zaten.
Kapanmıyor lan. Ha. Oh.
Abo. Sıkıntı.
Tamam da kapat.
Uy!
İyi, çok iyi attım ya. Ben en iyisi bu karakteri değiştireyim. Kapat.
Bence de Eva'yı değiştir.
Kapat.
Ya.
Oğlum bazen benim taşta.
Arkadaşlar ve gol. Bu maç
Benim şey oynayacağım.
prolar var. Karakter değiştireceğim şimdi.
Karakter değiştireceğim.
Ben Amber oynayacağım. Az kupalı. Dur, yükselteyim çok az. bir ve iki. Tamam, üç. Pardon. Arkadaşlar karşı takım böyle. İnşallah hızlıca atarız. Yasin aynı taktik.
Bir kapattım sadece. Şöyle.
Uf.
Tamam.
Attım.
Mert sen de bunu çeksene. Aa, aa.
Ve arkadaşlar bu golü de attık. Çok güzel. Çok hızlı kasıyoruz.
Mert sen de benim bariyer attığımı seçsen ya sen de.
Tamam. Hayır.
Evet arkadaşlar. Yine noob adamlar. Herhalde noob mu bunlar? Evet. Noob. Arkadaşlar kötü oynuyorsunuz demeyin az kupalı karakterlerle. Çünkü eğer fazla kupalı karakter seçersek çok fazla zaman olur. Az kupalı karakterlerle zamanı azaltıyoruz.
İnanmıyorsanız gösteririz nereye olduğunu.
Evet gösteririz.
Abi.
Allah. Şu golü de atalım. Hı. Arkadaşlar yirmi yedi bin sekiz yüz yetmiş üç kupa olduk.
Bakın.
Yasin karakterini değiştir.
Ne yapıyorum ben?
Heh. Karşı takım böyle.
Bu gamer.
Hadi ikisini de kapattım, tamam.
Tamam, ilk golü attık.
Şöyle.
Allah.
Hayır. Bırak emoji. Yıldızlarım lan yerlere.
Ve golümüzü attık. Arkadaşlar, aa, bir maç kalmadı. dokuz sekiz yüz doksan dokuz kupa olacak da neyse, hadi hızlı hazır verin. Arkadaşlar şu an aldık.
Bence de. Thank you.
Koşuyorum, attım golü. İnternetimiz biraz kötü olabilir. Evet. Donuyor. Ve Yasin golü atamadı arkadaşlar.
<laughs>
Ve arkadaşlar kupam sekiz yüz doksan dokuz oldu. Bu maçı kazanmalıyız. Da iki üç maç daha belki ya. iki maç daha oynayabiliriz ama üç olur olmaz. Tamam. Gene noob geldi. Çok güzel. Noob olması bayağı iyi.
Yasin bariyer içine al, ben de sıkayım adamlara.
Tamam. Hop. Ah be alamadım.
O Yasin baba piro bu arada.
<laughs>
Tamam arkadaşlar, bu golü attık.
Oğlum sen de tam sandın ha. Öyle bir kork.
Ve arkadaşlar yirmi yedi bin sekiz yüz yok dokuz yüz kupa olduk. Bayağı hızlı kastık.
De çok seçeriz baba.
Evet arkadaşlar, takım böyle gene noob. Bu son maç olacak zaten. Başka karakter oynayacağım bu maçtan sonra. Hop.
Allah.
Tamam, ilk golü attık. Şimdi ikinci gole koşuyorum. Tamam arkadaşlar, ikinci golümüzü de attık. Çok hızlı. Şimdi belli oynayacağım arkadaşlar. Mert sen bir tane de oynayabilirsin. Bir maç daha. İnşallah pro gelmez çünkü Belle ile çok kötü oynuyorum. Allah. Arkadaşlar ilk golümüzü attık. Ve arkadaşlar ikinci golü de attık. Çok hızlı ilerliyoruz. Mert karakter değiştiriyoruz. Hop. Fang oynayacağım. Arkadaşlar ilk golü attık. Arkadaşlar ikinci golü de attık. Ee, hemen bakalım kaç kupa olmuşuz.
Niye gelmiyorsun oğlum? Ne bileyim, senin internetin var.
yirmi yedi bin dokuz yüz yok. yirmi yedi bin dokuz yüz kırk dokuz çok güzel. Evet arkadaşlar, artık pro adamlarla birlikte oynayacağız. Yani sıkıntı maç. İlk golü yedik. Neyse arkadaşlar, maçı kaybettik.
Sen niye ya?
Ve arkadaşlar inşallah bot gelir. Gelmedi, hala gelmedi. Evet arkadaşlar, ilk golü attık. Evet arkadaşlar, ikinci golü de attık. Sonunda bir maç kazandık. Evet arkadaşlar, ilk golü attık. Evet arkadaşlar, ikinci golü de attık. Evet arkadaşlar, ilk golü attık.
Ha?
Ya kim attı? Neyse.
Ben, ben ölmüştüm.
Arkadaşlar attık.
Bana bak.
Oğlum son iki maç kaldı ya da üç. Evet arkadaşlar, şu an deva hala devam ediyoruz. Son iki maç kaldı. üç iki maç ya. Son evet üç maçmış ya, biz iki maç zannettik. üçmüş. İnşallah kazanırız. Hadi. Arkadaşlar ilk golü attık. Ve arkadaşlar ikinci golü attık. Arkadaşlar ilk golü attık. Ve arkadaşlar sonunda başardım. Ve yirmi sekiz bin hayırlı uğurlu olsun. Evet. O zaman yirmi sekiz bindeki efsane star hediyesini de açıyorum. Açtım. Ne geldi? Sem'in kostümü. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Bu tarz videolar için like atın, abone olun. Herkese görüşürüz. Bay bay.